Bir de şimdilik kendi sesimi biraz daha fazla duysam olur mu kanka, sonra kısarsın.
Ya. Ey.
Vay canısına. Böyle çok iyi.
Yeah.
Ya. E, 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 E.
Yeah.
GMG. Ya. Yüksek binalar ve yüksek kafalar. Bir an düşünürsün içinden ya düşsek şuradan diye. Her şeyin vardı huzur geçmez yanından niye? Tanrı'nın unutulmuş çocukları biziz diye. Yaşattılar her acıyı, başardılar sahiden. Bulantıların etkisiyle kaçtım kızıl maviden ben. Korkum bir Allah bir de onun kadar validemden. Dolar gibi yükseliyoruz ümit ummadı trenden. Artık hepsi hatıra, o pislik dolu betonlar, o sidik dolu şişeler ve kan kokulu gettolar. Özledim her saniyeyi, bir çıkardık depodan ta Bakırköy'e ordu gibi doluşurdu gencolar. Sana alışama, mahkumum hayatıma, suların pisine, ekmeğin bayatına. Güzelim çiçek kadar temizsin sen, yakınlaşma. Kaybeden sen olursun, lütfen benimle inatlaşma.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Aktı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kin yutar. Bulantılar sizin yüzünüzden oldu amcıklar. Garanti ver, ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi? Söyle bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm rengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi mutluluk? Orospu misali gösterdi, elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan. Asla tutamam elinden bu yaka gerçek, unutma. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne
Mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak gibi ait olduğu yerde.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir iyi ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruha ait tek bir nota. Sanmam neden kayıp gitti rotan, bizi neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata. Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da sik tiret kaliteli kal, üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle içten güler miydin çaldın vaktim yokken. Vaktim o yok, derdim yok ama sanki daha güzel varken. Döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sağken.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir iyi ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim. Attı 20 sene bir gün bile dur demeden. Anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiyim bu soğukta sönmedim yine. Katlandı bedenim anılara, dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden. Bir aşkım sen, bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanında düşlediklerimizin. Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız hep birlikte. Pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz. Ters olaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz. Senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir iyi ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir iyi ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle 20 senedir ve sadık.
It's Havoc, baby.
I swear.
Heat Mac, you got the hit though. Heat Mac, you got the hit though.
Relax.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek, kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortamda, manitan tasması bol tuz salma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper. Yeah, dün gören Bakırköy Bağcılar yapışır bela. Göremezsin bir daha, bizdeki flowlar çinçila. Adam olsan evine bakarsın, ödetmezsin kira. Annene silah bul çabuk çünkü kaçırmam bir daha. Unuttum.
Yine maşallah 80 kilo taşaklar. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum. Bırra papa anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. O sahte dostları bam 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 vurdum. Yine maşallah 80 kilo taşaklar. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam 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 vurdum. Bırra papa anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. O sahte dostları bam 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 vurdum.
Kiraladım Mete 25, bir ay geçmedi kirala Mercedes. Bindik aile son turla gel 7/24 duman fazla çek. Paralar yüklüce, vurgunu yaptık burası sütlüce.